Yaklaşık otuz yıllık bir işgalin ardından Azerbaycan geçtiğimiz yıl kırk dört gün süren bir savaşla Karabağ'ı yeniden topraklarına kattı. Can Azerbaycan'ın her anlamda haklı savaşında devlet ve millet olarak biz de yanlarındaydık. Cem T V ailesi olarak da bizzat cephe bölgesinde yaşananları an be an aktarmıştık sizlere. Ermenistan'ın işgal ettiği topraklardan çıkarılmasının hemen ardından bölgenin kritik noktalarında Rusya ordusu yer aldı. Türkiye'de gözlemci statüsünde bölgede bulunuyor. otuz yıl sonunda aldığı ağır yenilgiye rağmen Ermeni birlikler uzun süredir Azerbaycan topraklarına provokatif saldırılar düzenliyor. O saldırılar dün ve bugün oldukça arttı bölgede. Saldırıda bulunan bazı Ermeni askerler etkisiz hale getirildi. Bugün de yedi Azerbaycan askerinin şehit olduğu bilgisi paylaşıldı. Şimdi orada yaşananları Azerbaycan'ın da başkenti Bakü'de bulunan Azerbaycan Demokrasi Enstitüsü Başkanı Doktor Ahmet Şahidov'la konuşacağız. Sayın Şahidov merhaba, Cem T V Ana Haber'e hoş geldiniz.
Merhaba, iyi akşamlar. Ben de tüm Cem T V izleyicilerini Bakü'den selamlıyorum.
İyi akşamlar. Ee, az önce de bahsettiğim gibi son günlerde Ermenistan ordusu provokatif saldırılarını artırdı. Ee, bölgeden şehit haberleri de geliyor. Neler yaşanıyor bölgede? Son durum nedir? Detayları sizden alalım.
Evet, az önce söylediğiniz gibi kırk dört günlük ikinci Karabağ Savaşı'nın ardından Azerbaycan bölgede imar, inşaat işlerini hızlandırırken Ermenistan'da da, Ermeni kamuoyunda da bir bu yenilgiyi hazmedememek, intikamcı, revanşist fikirlerle yaşamak ve yaşayan insanlar var ve hem muhalefette hem de iktidarda böyle insanlar ne yazık ki var ve onlar yeniden Azerbaycan'a karşı savaş açmak, yeniden o toprakları ele geçirmek arzusuyla, hayaliyle yaşıyorlar. Ama Azerbaycan kırk dört günlük savaşın e, bitmesinden hemen sonra Cumhurbaşkanı e, Sayın İlham Aliyev, Dışişleri Bakanlığı, Bakanı ve diğer e, resmilerin dilinden e, Ermenistan'a e, barış ve işbirliği e, teklifi ileri sürdü ve Türkiye e, Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın Bakü'de de e, seslendirdiği altılı platformda tek Azerbaycan ve Ermenistan değil, bütün bölge, bölge ülkelerinin e, işbirliğini e, yansıtıyordu. Ama ne yazık ki Ermenistan e, barışa ve işbirliğine hazır e, gibi gö- gözükmüyor ve zaman zaman e, Karabağ'da ve e, iki ülke arasındaki devlet sınırında Kelbecer'de ve Laçın'da e, bazı provokasyonlara başvurdular ve Geçen hafta hatırlıyorsanız Şuşa'da bir Ermeni terörcü Azerbaycanlı askerlerin e, taraf o, bir el bombası attı ve üç askerimiz yaralandı. Bu bir provokasyon planıydı. Bu olumsuz sonuçlandı. Çünkü onlar bekliyorlardı Azerbaycan askerleri onlara ateş açacak, Rus askerleri bunu görecek, daha büyük bir çatışmalara neden olacak. Bu e, Azerbaycan tarafı sabırlı davrandı. Bunun ardından daha büyük bir provokasyon e, yaptılar ve pazartesi Ermenistan'ın e, yeni atanan e, Savunma Bakanı'nın e, koltuğa oturmasıyla Ermenistan ordusu e, böyle bir hamle yapmaya karar verdi ve Kelbecer ve Laçin bölgesinde konuşlanmış, orada yerleşen ve Azerbaycan topraklarında olan Azerbaycan ordusunun mevzilerine bir hain saldırı düzenlendi. Sonuçta yedi askerimiz şehit oldu. Karşı taraf daha büyük kayıplar verdi. Neredeyse yirmi beş Ermeni askerinin öldüğüyle bağlı bilgiler var. on beşe yakın Ermeni askeri rehin alındı. Çoklu sayıda Ermenilerin ordusuna ait zırhlı araçlar etkisiz hale getirildi ve o hamlenin yapıldığı iki Ermeni askeri mevzisi Azerbaycan ordusunun eline geçti, kontrolü altına geçti. Çünkü Azerbaycan'ın verdiği sert yanıt karşılığında Ermeni askerler kendi mevzilerini bırakıp kaçtılar. Ve bu provokasyonlara uluslararası kuruluşlardan ve ülkelerin devlet ve hükümet başkanlarından da sert tepkiler geldi. İlk önce ben kardeş Türkiye Cumhuriyeti'nin Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Azerbaycan'a destek mesajlarının altını çizmek istiyorum. Aynı zamanda Sayın Akar Ermenistan'a da sert mesajlarını iletti ve Azerbaycan'a yönelik tüm tehditlerin Türkiye'ye karşı da yöneldiğini ve yanıtın birlikte verileceği mesajını verdi. Birçok uluslararası kuruluşlar, Birleşik Milletler, AGİT, Avrupa Konseyi ve diğer Batı yönümlü kuruluşlar ne yazık ki bu sefer de eşit muamele yaptılar Ermenistan'a ve Azerbaycan'a yönelik. İşgalçı ile işgala maruz kalmış bir ülkeye aynı bir tavır yaptılar ve her iki ülkenin, her iki or, ülke ordusunun ateşkes ateşkese uymasını çağırdılar ve sonda Rusya'nın Savunma Bakanı Sergey Şoygu her iki ülkenin savunma bakanlarıyla telefon görüşmesi yaptı ve bunun sonucunda e, yeniden ateşkes ilan edildi. Aslında ateşkes var idi on Kasım Anlaşması'yla geçen yıl iki bin yirmi yılının on Kasım tarihinde imzalanan üçlü e, anlaşmayla taraflar arasında ateşkes ilan edilmişti. Ama zaman zaman sizin de az önce söylediğiniz gibi Ermenistan ordusu bu ateşkesi ihlal etmeye çalışıyor. Bunun da bazı iç ve dış nedenleri var. Yani Ermenistan'da bugün artık bir yıldan fazla on üç aydır ki bir kaos yaşanıyor. Vatandaşlar kendi ülkelerine, kendi siyasi iktidarlarına e, güvensizlik gösteriyorlar. Çünkü e, yenilmiş bir e, başbakana vatandaşlar İtaatsizlik gösterir ve e, Ermenistan muhalefeti de zaman zaman sokaklarda e, protestolar yapıyorlar ve e, Ermeni kamuoyunun dikkatini e, sınıra çekmek, iç sorunları e, bir anlık da olsa unutturmak için Ermenistan'ın siyasi askeri yönetimi zaman zaman bu türlü provokasyonlara başvurur. Bu iç nedenlerdir. Bir de e, bazı dış e, unsurlar da var. E, bu da Batı ülkeleriyle bağlıdır. Çünkü biliyorsunuz kırk dört günü ikinci Karabağ Savaşı'nda AGİT Minsk grubunun e, iki eş başkanı A B D ve Fransa e, vasıtaçı, arabulucu rolü oynamalı olduğu halde açık şekilde Ermenistan'ın tarafını tuttular ve Azerbaycan'a karşı hem Fransa'dan hem A B D'den sert eleştiriler geldi. Halbuki Azerbaycan kendi toprağını azat ediyordu. Kendi arazisinde antiterör operasyonları sürdürüyordu o günler. Bir tek Rusya'nın e, tutumu daha e, olumluydu ve e, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü tanıdığını söyledi resmi Moskova. Ve bu anlaşmanın imzalanmasında da Rusya'nın büyük bir rolü oldu. Ve bunu kıskanan A B D ve Fransa, e, AGİT Minsk grubunun e, faaliyetsizliğini yeniden canlandırmak için böyle e, sahte bir provokasyonlar, e, önceden hazırlanmış bir provokasyonlar yapmakla bu sorunun hala bitme, bitmediği görüntüsünü e, yaratmak ve yeniden AGİT Minsk grubu olarak bölgeye dahil olmak istiyorlar. Ama Azerbaycan için artık sorun e, çoktan e, bitmiş. Bizim için savaş bitmiş. Biz savaş e, sayfasını kapatmışız. Bu türlü provokasyonlar olabilir. Yine de olacak. Azerbaycan kendi topraklarında antiterör operasyonlarını sürdürecek ama büyük savaş bizim için bitmiş. Azerbaycan kendi toprak bütünlüğünü sağlamış. Zaten bu çatışmalar Karabağ'da değil, iki ülkenin devlet sınırında yaşanıyor. Ermeniler sınırı ihlal etmeye çalışıyorlar. Ve Nikol Paşinyan'ın iki bin on sekiz yılında A B D'nin Soros Vakfı'nın desteğiyle hükümet başına gelmesi hala o çevrelerin diktesiyle hareket ettiğini gösteriyor ve o çevreler de bölgede barış ve istikrarından e, yana değiller. Yani yeniden bir sorun olsun, yeniden bir çatışmalar çıksın, yeniden AGİT Minsk grubu olarak A B D ve Fransa'ya bölgeye gelsin e, diye bir istekleri var. Ama burada önemli faktör de Türkiye ve Rusya'dır. Çünkü on Kasım Anlaşması'nın imzalayan ülkelerden biri de Rusya'dır ve bölgede ateşkesin sağlanmasında sorumlu olan ülkelerden biri de Rusya'dır ve diğer taraftan bizim kardeş e, ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti de var. E, Ağdam'da bugün Rus-Türk Ortak Gözlemci Merkezi var. Onlar zaten e, kontrol ediyorlar, monitor, e, monitoring yapıyorlar. Hangi ta-, hangi tarafın e, ilk ateşkesi ihlal ettiği, hatta onlarda e, deliller, bilgiler var zaten.
Şimdi Sayın Şahidov, bir de şunu sormak istiyorum.
Diğer taraftan evet.
Rusya'dan yardım talep etti Ermenistan. Karabağ Savaşı'nda neden böyle bir talepte bulunmadı ya da bulunmuş muydu? Rusya faktörü bölgede belirleyici olur mu? Bu konuyla ilgili neler söylersiniz? Almak isterim kısaca.
Evet, Ermenistan Rusya Toplu Güvenlik Anlaşması Teşkilatı üyeleriydi ve bu örgütün bir birinin arazisine bir tehdit oluşursa diğer üyeler de ona yardıma koşacaklar. Ve kırk dört günlük savaşta da Ermenistan kamuoyunu, dünya kamuoyunu ve Rusya'nı kandırmaya çalıştı ki Azerbaycan Ermenistan arazisine saldırıyor diye, ama bu yanlış bilgiydi, dezinformasyonuydu. Çünkü çatışmalar Karabağ arazisinde, yani Azerbaycan toprağında gidiyordu. O yüzden Rusya'nın kırk dört günlük savaşta e, kenarda kalması da tam mantıklı ve bugün de bu provokasyonların özellikle iki ülkenin devlet sınırında yapılmasıyla Ermenistan dünya kamuoyunu ve taraftaşlarını, kendisinin dost ve e, taraftaş ülkelerini kandırmaya çalışıyor. Yani Azerbaycan Ermenistan topraklarına saldırdı diye ve üçüncü ülkeleri bu oyuna dahil etmek istiyor ve bunu da hiç de gizletmiyorlar. Sizin söylediğiniz gibi Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, Milli Güvenlik Konseyi e, Sekreteri Armen Grigoryan ve diğer resmiler Rusya'ya defalarca sert bir talepte bulundular ki e, ben, nerede sizin e, toplu güvenlik e, örgütünüz, neden bize yardım etmiyorsunuz, Azerbaycan bize saldırıyor diye. Hatta Rusya'nı, Moskova'nı tehdit bile etmeye başladılar ki Rusya bize yardıma koşmazsa biz NATO'ya, A B D'ye e, istekte bulunacağız, yardım isteğinde bulunacağız. Ama tüm dünya ülkeleri, Rusya, A B D dahil olmak üzere onlar çok iyi biliyorlar ki bu araziler, yani Kelbecer, Laçin ve o sınırda yerleşen yükseklikler Azerbaycan'ın egemen topraklarıdır ve o topraklara e, yapılan saldırıların sonucunda Azerbaycan buna sert bir şekilde yanıt vermiş. Yani ben düşünüyorum ki bu türlü provokasyonlar bundan sonra da devam edecek. Bu kırk dört günlük savaştan önce de biz bunları gördük, savaştan sonra da bunları görmekteyiz. Böyle çatışmalar zaman zaman yapılıyor. Azerbaycan buna sert yanıt, cevap verdikçe geri püskürtülüyor. Yani sonuçta Ermeni halkı, Ermeni kamuoyunu bir kez daha düşünsün. Yani kırk dört günlük savaşta tamamen yerle bir olmuş Ermenistan ordusu hiçbir zaman on milyonluk Azerbaycan halkının muzaffer ordusuna karşı savaşamayacak ve bu o, konuda Türkiye faktörünü de e, öne çekmek istiyorum. Çünkü Haziran'da imzalanmış Şuşa beyannamesiyle Azerbaycan ve Türkiye artık bir millet iki devlet formülünden daha da ileri giderek bir millet bir e, devlet oldu. Bizim ordularımız artık bir yerde, bizim diasporamız, bizim siyasetimiz, ekonomimiz artık bir yerdedir ve Hulusi, Sayın Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ın da söylediği gibi Azerbaycan'a karşı herhangi bir tehdit, Türkiye'ye karşı bir tehdit sayılır ve birlikte buna yanıt vereceğiz. Bizim kardeşimiz Türkiye'de, bizim dostumuz kardeşimiz Pakistan'dı ve bizim güvendiğimiz uluslararası hukuktu, adaletti. Ermenistan ise bugün de meydanda tekti. En yakın dostları ve taraftaşları bile Ermenistan'a açık şekilde askeri destek vermekten çekiniyorlar. Çünkü ilk önce Birleşik Milletler Güvenlik Konseyi'nin, uluslararası kuruluşların, uluslararası kanunların, adaletin e, Taleplerini biliyorlar. Hukuka karşı çıkmaktan korkuyorlar. Bir de Azerbaycan ve Türkiye birlikteliği karşısında hiç kimse Ermenistan'a açık şekilde destek vermeye kalkmaz. Ama yine dolayısıyla Ermenistan'a bazı Batı ülkelerinden, A B D'den, Fransa'dan ve bazı böyle diyelim Türk düşmanı olan ülkelerden destek veriliyor.
Hı hı. E, Sayın Şahidov, çok teşekkürler ana habere katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Azerbaycan Demokrasi Enstitüsü Başkanı Doktor Ahmet Şahidov yayın konuğumuzda. Azerbaycan sınırında gerilim tırmandı. Ee, bölgede Ermenistan Rusya'dan yardım talep etmişti. İlerleyen zamanlarda nasıl e, olur? Bölgede sular iyice ısınmaya başladı. Nasıl bir durum karşımıza çıkar? Onu da ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Bültene diğer haberlerle devam ediyoruz.